Merhaba.
Merhaba.
Ne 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 dedi?
Aa.
Ha?
Güzel. Çiçek.
Ne dediniz ya, merak ettim ya.
Pis.
Kızların sırrı mı? Ne, neymiş bu kız sırrı, merak ettim.
Erkek olmaz.
Erkekler.
Erkek olmaz. Sadece bizim için.
Evet.
Sadece kızlar için mi?
Evet.
Evet.
Merhaba der misiniz arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapacağız biz şimdi?
Anne hasta.
Hayır, ben hasta değilim.
Sen hastasın. Ну,
Anne sen...
Tamam.
подорожку.
<coughs>
<laughs> Anne hasta değil.
О.
Anneyi zorla hasta mı yapacaksın Elif?
Ну, ну подорожку как будто.
Uyu.
Ha, uyku... Annenin sadece uykusu var birazcık, o kadar. O kadar hasta değil.
Elif doktor.
Eh.
Я, я забуду очка.
Ne bu? Doktor?
Слушала.
Doktor Pluşeva, Rusça değil mi bu?
Evet.
Bunun Türkçesi ne? McStuffins, bu İngilizcesi. Doktor McStuffins. Türk... Doktor Dorito galiba bu ya. Baksana burada yazıyor. Dok Mala'da Davutara. Davutara. Ha, Dotora.
Doktor.
Bu başka bir dilde herhalde.
<laughs>
Arkadaşlar biz bunu dün aldık.
Açacağım bu da.
Aslında istiyorduk eve gidince evde açarız ama Elif bize müsaade etmedi eve kadar. Bir an önce açmamız gerekiyormuş. Ee, onun için açıyoruz artık. Elif sabredemedi yani. Doktor Elif bunu uzun zamandır istiyordu. Almıyorduk. Artık en sonunda e, hayır demeye dayanamadık. O üç tane gözlük var içinde. Yok, dört tane gözlük var.
Hayır.
Evet, bir, iki, üç, dört. Bir tane çanta var. Bir tane e, gözlere bakmak için bir şey var.
Ben söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bu, bu dört değil, üç tane sadece.
Hayır, o da böyle yarım gözlük kızım o da. Tamam, şimdi anne açsın da bakarız.
Hayır. Но я подставка, ты.
Makas yok.
Makas yok. <laughs> Aa, makasımız yok. Nasıl açacağız? Dur bakalım, ben yardım edeyim size.
Açalım.
Hı, açın bakalım. Ben o... Aa, pil var galiba bunda.
Hayır yok.
Yok mu?
Yok.
Bak.
Aa, bak.
Aa, hazırmış. Pilleri hazır.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Çok teşekkürler. Çünkü bizim pil yok şimdi.
Evet ya, pil olmaz olsaydı.
Tamam.
Bunu da buradan sökeceksiniz.
Tamam.
Hı, açabilirsiniz artık, ben
Tamam.
araladım orasını. Ha.
Baba giyiyorsa o güzel değil.
E, ta, o da gözlük işte kızım. Tak bak, tak gözüne. Tak, heh, öyle takıyorsun işte onu da.
Bu güzel değil.
O ne o?
Bravo.
Tamam. Al.
Aa, anladım. Bunları takıyorsun buraya. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ha, şimdi oldu. Şimdi anladım.
Tamam. Tamam. Bu çok enteresan, bu ne?
Bu ne Elif?
Aa, mas. Ben Anlamadım bunu.
Bir şey mi düşürdünüz aşağı? Bu çanta açılmıyor mu? Aa, bir gözün eğer yara olursa ağzını mı kapatıyorsun onunla?
Операция.
Yo, hayır ya.
Просто там не показывает. Это на операцию.
Türkçe konuşur musun lütfen babacığım? Anlaşılmıyor ne dediğin, ben de anlamıyorum.
Но ben Türkçe bu
Hayır kızım, o maske değil ya.
nu gerçekten ben duyuyorsun.
Bak burada yazmıyor değil mi? Göstermiyor burada.
Nu
Çantası çok güzelmiş. Baksana. Bu,
açayım.
Tamam, açalım.
bu göz doktoru mu bu Doktor Plüşeva?
Hayır.
Hayır.
He?
Hayır.
Aa, bu boya.
Ama sadece gözle ilgili şeyler var burada.
Hayır.
Evet.
Değil babamı al.
Sadece burada sadece gözle ilgili bak. Zaten yazıyor. Ay Doktor Pek diyor bak. Göz doktorunun çantasıymış bu. Burada sadece gözle ilgili şeyler var.
Ama Doktor Plüşeva hayvan doktor.
Veteriner mi?
Evet.
Ama yok, burada sadece göz doktoru için. Baksana göz, e, gözlükler var. Ondan sonra göz damlası var. Görüyor musun? Sonra gözlerine bakmak için bak bu var. Buradan böyle değiştiriyorsun, böyle bakıyor, böyle bakıyorsun gözüne. Anladın?
Nu baba bo boya yok.
<laughs> Sen, sen ona taktın şimdi.
Nu boya yok.
Onu
Baba boya yok çizgi filmde. Ve boya var çizgi filmde.
Aa, bak Elif çizgi filmde görmüş onu. Ha, çizgi filmde gördüysen sen doğrudur o zaman.
Tamam.
Durun.
Bak annen göze bakmak için ışık takıyor şimdi başına.
Evet, dur.
Şimdi sen annenin bir gözlerini kontrol et bakalım Elif.
Açmak ışık.
Yok.
E, ışığı fark edersin zaten.
Şimdi var.
Nasıl? Oo, problem çok.
Nasıl çok?
Anne, anne, anne.
Bekle. Bekle ben kendi bakıyorum.
Bekle. Al.
Oh, wow.
Aa, çok acı. Acı.
İğne, iğne yapmıyor ya, sadece göz damlası.
Ama acı.
Sadece damla yapıyor oraya böyle.
İstemiyorum.
Bu su, bu su sadece.
Nasıl sadece su, çok acı.
Bu, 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 bekle, bu, bu eksi su sadece.
Sadece eski, eski su.
<laughs>
Çok teşekkürler. Limon su. Problem değil limon.
Hayır.
Al bununla bak bakayım.
Ha bu. Bak bir saniye. Bu, bu.
Hayır hayır, onu takmıyor oraya, hayır. Onunla sadece öyle bakıyor. Kulağına değil gözüne bakıyorsun onunla. Kızım bu set sadece göz doktoru için.
Ne güzel.
Bekle baba.
Buraya.
Temiz. Pis.
Evet.
<laughs> Pis bence.
Temiz. <laughs> Temiz.
Baba!
Hı?
Baba, baba ben doktorum.
Hı.
Ben burada bakıyorum.
Güzel.
Evet.
Bak güzel.
Hayır, yok.
Elif problem yok mu? Problem söyle, problem söyle de biz operasyon yapalım anneye.
Baba.
Anneye bir operasyon yapalım.
Baba.
Baba şaka değil.
Böyle biraz
Finish.
Temiz.
birazcık kesip biçelim, iğne vuralım anneye. Sen problem vardı, çok büyük
Ben ben
Burada elma yok.
problem vardı.
ben pembe gözlük istiyorum. Olur?
Biz bakacağız hangi Biz bakacağız hangisi gözükse size çok daha güzel.
O bak. Tamam. Bakacağım.
Aa, onları öyle takıyor musun oraya?
Evet. Bak.
Hmm.
Şimdi. Bak.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Güzel. Aa, şimdi.
Şimdi bu size vereceğiz. Hangisi istiyorsunuz?
Ben fil istiyorum.
Ne olacak, onu takacak mısınız?
Hayır.
Hayır.
Bu yapışmak.
İyi de onu herhalde şey yapıştıracaksın Elif.
Ben fil.
Gözlüğe falan yapıştıracaksın herhalde onu, değil mi?
Hayır. Hayır, hayır.
Bence gözlüklere yapıştırabilirsin onu, evet.
Evet.
Hayır olmaz buraya. Oraya olmaz.
Valla burada göstermiyor aslında nereye de.
Bak, bak oradan yok.
Ama bence bu fiyata göre bu çok şey, çok pahalı.
Ben istiyorum bunu açmak.
Çok pahalı. Hiçbir şey yok çünkü setin içinde.
Yazım açmak.
Plastik var.
Hı? Ya plastik ama yani içine birkaç tane daha şey koyabilirlerdi.
Güzel plastik ama çok pahalı.
Doktor için.
Onu açmak.
Getir bakayım. Evet. Şeyi de çok zor. Çantası da çok zor açılıyor. Elif bunu nasıl açacak bilmiyorum.
Açtık.
Evet.
Hı.
Açtık. İçine, içine koyabilirsin eşyalarını. Aa, o daha güzel.
Doktor?
O, o daha güzel oldu.
Ay.
Ben çok güzel.
O daha güzel oldu gerçekten.
Evet.
Aa, olur bu yıldız.
Ben istiyorum yıldız edelim.
Tamam.
Oh, oh.
Onu ama söküp çıkartırken kırılır onun.
Zor.
Tırnakları çok küçük. Kıra, kırabilirsiniz. Ver ben yardım edeyim mi?
Lütfen. Lazik.
Dur dur ben onu söyleyeyim arkadaşlara. An- anladın mı onun ne işe yaradığını?
E ben daha güzel söyleyeceğim.
Tamam tamam, sen daha güzel söyle söyle.
Ama Rusça.
Ama söyle hadi.
Türkçe değil. Türkçe kanalı.
Söyle tamam. Tamam hadi Rusça söyle, ben söyleyeceğim.
Но это, и Это нужно пользоваться еще так.
Ha, tamam, o da olabilir ama onun asıl görevi ne biliyor musun? Annen doğru söylüyor. Şu, bunu böyle mesela doktora gidiyorsun ya, göz doktoruna. Bunu böyle karşıya asıyorsun bunu. Tamam mı? Ondan sonra göz bakman gerekiyor senin gözlerini kontrol etmek için. Onu bir gözüne takıyorsun. Mesela önce sağ gözünü kontrol edeceksin. Bir gözüne takıyorsun, doktor soruyor. En üstteki ne? Sen en üsttekine diyorsun ki balina, balina.
Kim? Bu kim?
En üstteki kim? Ne? Ondan sonra bir altındakini soruyor. Böyle büyükten küçüğe doğru. Zürafa, fil. Ondan sonra gözünü kontrol etmek için en küçüğün ne olduğunu söylüyor. Bak orada ne var? Uğur böceği. Anladın mı? Sonra bunu değiştiriyorsun öbür gözüne. Bir de öbür gözünü kontrol ediyorsun.
Всяко осталось.
Anladın mı?
Ben hasta.
Yani bunlar, bunları da stickerları da aslında çıkarmıyorsunuz. Burada kalıyor. Onları bir yere asıyorsunuz. Ama sen istiyorsan çıkarabilirsin.
А, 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 а еще это нужно делать вот что, что нужно кто, кто не боялся делать, и это нужно перейти туда.
Hediye.
Evet, hediye verebilirsin. Doğru söylüyorsun.
Tak.
Ama normalde bu yani bir gözü kapatıp daha iyi kontrol etmek için gözünü. O işe yarıyor.
Dur. Yıldız.
Olmadı mı? Gözlükler çok şekermiş ama gözlükleri ben çok beğendim.
О,
<laughs>
Süper.
дискотека.
Tamam.
Disco.
Eve gidince bununla güzel videolar yapabiliriz. Oyunlar oynayabiliriz. Çok pahalı ama e, tabii şey ne denir? E, brand.
Brand. Sadece brand.
Sadece marka.
Sadece brand.
Sadece marka için bu parayı veriyorsunuz. Bence çok pahalı. Çok gereksiz bir şey bu kadar para. Tamam. Beğendiniz mi? Beğendin mi Elif? Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu sette çok güzel oyunlar yapacağız.
Kim hasta? Kim hasta?
Baba hasta.
Hayır, Lera hasta.
Kim hasta?
Lera hasta.
Alina hasta.
Alina hasta, Alina evde.
Evet.